Merhaba sevgili anne babalar. Bu videoda size bebeklerde uyku rutininden bahsedeceğim. Uyku rutinleri niçin önemli, niçin önemsiyoruz ve nelere ne kadar dikkat etmek lazım? Gelin birlikte üzerinden bir geçelim. Bebeklerle ilgili yapılan araştırmalarda bebeklerin rutin ve ritüellerinin olması, aşağı yukarı aynı saatlerde aynı şeyleri yaşıyor olmaları onlara bir güven duygusu verdiği için önemli. Bu saptanmış. Dolayısıyla bizler ebeveyn olarak bebeklerimizi beklenmezden korumak, onların biraz daha öngörülebilir günler yaşamalarını sağlamakla ilgili biraz dikkat edersek onların huzursuzluğunu azaltıp huzurunu artırmış oluruz. Peki neyi kastediyoruz bu rutinlerden? Hangi rutinler? Aşağı yukarı aynı saatlerde kalkmaları, yatmaları konusunda biraz motive etmek. Onlara akşamları belli bir saatte banyo yaptırmak, akşamın geldiğini fark ettirmek. Beslenmelerinde 10-15 dakikalık kaymalarla istediğimiz olması gereken öğünleri, ara öğünleri onun bedenine tanımlatmak çok da ilk haftalarda yapılamasa bile gayet kolaylıkla sonraki haftalarda ve aylarda yapılabiliyor. O yüzden bebekleri ilk 2 ay biraz rahat bırakmak kaydıyla kendi çünkü rutin ve ritüellerini oluştursunlar. Sonra bizler de bazı mesajları verebiliriz. Banyoyu saydık. Aşağı yukarı saatimize bakarak böyle birbirine benzeyen saatlerde emzirmek veya beslemek dedik. Çok bebekken küçük bir kitap, bizim hazırladığımız ilk uyku kitabı gibi bir çok renkleri cazip, 3-5 sayfalık kalın bir bebek kitabı dikkatini çeken olabilir dedik. Onun dışında üzerini başını giydirirken açtığımız onu rahatlatan bir müzik de tabii ki rutin ve ritüel olabilir. Erken dönemlerde bazen beyaz sesten yararlanıyorsunuz ama hani zamanla beyaz ses işlevini yitiriyor. O yüzden rutin ve ritüellerde uzun vadede saymaya gerek olmadığını ama güzel müziklerin bu alışkanlığa yardımcı olduğunu söyleyebiliriz. Sonra uyku paternine girince müziği kapamak kaydıyla diye bunları kitabımda da, Uykusuz Anne Kalmasın kitabında da sayfa 69-70 şöyle bir göz attım. Rahatlıkla bunları yine kendinize ipucu olarak daha detaylarıyla bulacaksınız. Bebeklerin uyku rutinlerinde olmazsa olmazı krem. Krem konusunda da anneler bunun önemini anladıkları için yapmak istiyorlar ama bazı bebekler çok istekli olmayabiliyor. O yüzden hani bunda da yapabildiğiniz kadar kısmına dikkat eder. Eğer sıkılan, böyle kremlenmeyi fazla sevmeyen bir bebekse biraz daha böyle oyunlu rutininize ekleyebilirsiniz. Daha böyle canlı bir şekilde. Zaten o anne babalar biliyorlar ki bebeği öyle hani kremle rahatlayan bir tip değil, hareketli bir bebek. Onlarda da ekleyebildiğiniz kadar biraz oyunlarla ekleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Pijama tabii ki bebeğin çok basit ama uyku rutininde olan bir şey değil mi? Kremledik, Pijamasını giydi, müziği o sırada çalıyor. Bunlar rutinlerimizin parçası. Son derece bebeğin ne olup ne bittiğini öngörmesini sağlıyor. Sonuçta öngörebildiği şeyi bebek huzurla, güvenle karşılıyor ve o da gününde benimsiyor. O yüzden beklenmedik durumlardan bebekler olumsuz etkilenebildiği için bunlara dikkat ettik. Anneler, babalar bu yatağa gidiyoruz, bay bay ay dede, bay bay yıldızlar, kediler, köpekler, evin bütün odalarını dolaştırmalar gibi biraz bu uyku rutinlerinde kendilerine göre tabii herkes rutin tutturuyor. Bunların da zamanla biraz kısaltılmasını ben öneriyorum. Çünkü bu bay baylar tabii ki bebeğe ilk bir algı yaratmak için hadi ay dede bay bay güzel ama bazen görüyorum ki çok uzun, bebeği tam tersi uyaran nitelikte. Hani büyük bütün odalar gezdiriliyor. Evdeki herkese bay bay deniyor. Bazı büyük 1 yaşında, 1,5 yaşında artık bebek için çok da gerekli bir rutin değil. Biraz daha uyarıyor. Merak ediyor, ne yapıyor annem babam salonda, ne oluyor, ne bitiyor diye. Bunlara da dikkat ederseniz uyku rutinlerinden tam dört dörtlük bebeğiniz için yararlanmış olursunuz. Umarım bu video size bu konuda gerekli ipuçlarını hatırlatmıştır. Faydalanmanız dileğiyle diyorum. Başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.